If it has to happen, baby, do you want to know? If it has to happen, baby, do you want to know? I don't know, I don't know, but a line, what a fucking line, what a fucking line. Ruminating, ruminating. Baby, I want to tell you that I'm still your number one. 'Cause you're my number one. Selamlar. Önce kitapları çıkarayım. What a line, line. What a fucking line, line. Daha önce açmıştım bunu çünkü. Dayanamadım. Ruminating, ruminating. Now I'm in my head. Evet. Herkes hoş geldi. Ben de hoş geldim. Yine tam dört video boyunca böyle şeyinde rayında gidebilmişken çevirinin hızlı yetişmesi gerektiği için yine bir ara oldu, mola oldu. Gerçekten o kadar zorlandığım bir çeviri oldu ki, o kadar zorlandığım bir çeviri oldu ki. Yani metin smart bir metin ama tarzım olmadığı için, okumayı sevmediğim için ve bana çok şey öğretti. Her neyse. <sighs> Hakkında konuşmak <laughs> istiyorum. Ama istemiyorum da çok iyi şeyler söylemeyebilirim ve sonuçta bir emek verdim. O yüzden de öyle şeyler de söylemek istemiyorum. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Ve buraya da ara verince, tekrar geri gelince böyle farklı bir persona oluyor gibi hissediyorum. Böyle kamera açılınca bir farklı birine dönüşüyormuş gibi hissediyorum. Ondan da hoşlanmıyorum. Ama onu kırmak için sonuçta güzel bir akışta sürekli video yüklemek gerekiyor. Bilmiyorum, kafam karışık. Yani albümünü dinlediniz mi ama Lily Allen'ın? Tabii ki sertifikalı bir overthinker olarak Ruminating benim en sevdiğim parça oldu. Yani hepsi çok güzel tabii ki ama o düşünceleri geviş getirme mevzusu çeken anlar, çeken anlar diyorum. Yine e, hiç kitabımız yokmuşçasına bir sürü kitabımızın kütüphanemize eklendiği bir video olacak bu. Bir kısmını okudum da. Bu aralar neler okuyorsunuz bu arada? Ben Miranda July'ın Dört Ayak Üstündesini okuyorum. Kübra ile beraber okuyacaktık ama. Kız doktora yeterliliğe hazırlanmasına rağmen bitirdi. Üstüne kaç kitap okudu, ben hala süründürüyorum. Ama bayağı ilerledim ve edebiyatta ihtiyacımız olan şey bu. Bence. Benim de çevirmeye ihtiyacım olan şey bu. Daha kaç çeviri yapıp kendimi kanıtlamam gerekiyor istediğim türde kitaplar çevirebilmek için bir fikrim yok. Buradan yayın evlerine de yakarış olsun. Yine de e, kötü kitap çevirmek akademik kişiyi akademiye döndürürmüş. O yüzden biraz felsefe okuyacağımız ve konuşacağımız bir döneme giriyoruz. Ama önce yine de kurgularla başlayalım bence.
Şöyle ki önce doğum günü hediyemle başlayayım. Erkek arkadaşımın beraber okumamız için aldığı Dan Simmons'ın Hyperion'ını okuyacağız. İçeriğine dair çok bir fikrim yok. Ama bir tık da merak ettim şu anda. Ama burada da üzerine hiçbir şey konuşmadan sonuçta bu kitapları göstermek de saçma olacağı için birazcık okuyalım. Dan Simmons, korku, fantezi ve bilim kurgu eserleriyle üç türü de derinden etkileyen, spekülatif kurgunun yaşayan en önemli isimlerinden biri. Uzayda geçen Canterbury hikayeleri olarak yorumlanan Hyperion kantolarının ilk kitabı Hyperion ise sıklıkla Dune ve Yüzüklerin Efendisi ile karşılaştırılan bir şaheser. yirmi dokuzuncu yüzyıl. İnsanlığın hegemonyasının evreni tehdit altında. altmışların istilası yaklaşıyor ve ayrılıkçı yapay zeka tekno çekirdeğin gizemli planları kaosu daha da yakınlaştırıyor. Bu kaosun yakınlaşması Dune'daki o altın yol olayını da çağrıştırıyor gerçekten. Ama genel olarak zaten bilim kurguda işlenen bir patern sanırım. Galaktik yasaların erişemediği Hyperion adlı dünyada Shrike adında bir yaratık bekliyor. Ona tapanlar var, ondan korkanlar var ve onu yok etmeye ant içmiş olanlar var. Tüm galaksi savaştayken yedi hacı Hyperion'daki efsanemi, efsane mi? <laughs> Tüm galaksi savaştayken yedi hacı Hyperion'daki efsanevi zaman kabirlerine, güçleri zamanın ve uzayın sınırlarını aşan yarı tanrı yarı ölüm makinesi ölümcül bir yaratık olan Shrike'ın evine doğru son bir yolculuğa çıkıyor. Hac gibi mi acaba? Her biri zayıf bir umut ve korkunç bir sır taşıyan hacılardan biri insanlığın kaderini elinde tutuyor olabilir. Hyperion, bilim kurgunun felsefe taşı. İştahlandım. İştahlandım ama Dune'a benzemesi biraz da gerdi beni. Buraya yüklemediğim bir vlogta okumuştum Dune'u. Galiba yüklememiştim onu. Çünkü bitiremedim. Yani Dune'u değil tabii ki, ilk kitapları değil. Dördüncü kitabı. Dörtte değil. Evet, dördüncü kitabı. Neydi? Dune çocuklarından sonraki. Son elli sayfa kala altı yüz sayfa kitap. beş yüz ellinci sayfada bıraktım. Çünkü yani ittire ittire gittim, gittim, gittim. Yani hiçbir şey bağlanması gerektiği gibi bir yerde birbirine bağlanmıyor. Yani çok dağınık bir anlatı tarzı var. Ve bazı karakterler neyi neden motivasyonlarını anlamak zor. Tabii ki yani insan da çelişkili. O anlamdan bahsetmiyorum. Daha çok böyle Yani bütün bir anlatı oluşturmuyordu bence. O yüzden okuyamadım. İkinci kurgu kitabımıza geçiriyoruz. Hyperion'dan sonra. Türkçem de iyice yuvarlanmış. Daha fazla YouTube videosu çekmeliyim gerçekten. Bu da Emi Yagi'nin, nereli bilmiyorum. Tokyo'da yaşamakta. Okey. doksan sekiz, ay yok seksen sekizliymiş yazar. Boşluğun Güncesi adlı bu metni geçtiğimiz ay Nehir'le tanıştık. Unutma Nehri. Ona böyle buluşmada bir tatlılık olsun diye ve kurgu okumak istediğinde söylediği için kurgu kitap aldım. Beraber okuruz belki hani birbirimize fikirlerimizi söyleriz diye. O da Boşluğun Güncesi oldu. Yani <laughs> isim olarak bile zaten yakalayan bir yerde. Ama tabii ki sadece isim mi diye bir arkasına baktım. Konusu çok ilginç. Karton boru imal eden bir şirketin tek kadın çalışanı olan Shibata için o gün de diğer günlerden farksızdır. İş yerindeki sorumlulukları meslektaşlarının aksine... Kamerayı açtım mı acaba? İş yerindeki sorumlulukları meslektaşlarının aksine kahve ikramı, mutfak temizliği, şirketi ziyaret eden müşterilerin getirdiği tatlıların dağıtımı gibi adı konmamış farklı kalemler de içeren Shibata, katıldığı bir toplantı sonrası kirli kahve kupalarını temizlemeyi reddeder, hamile olduğunu ve bu kokulara artık katlanamadığını söyler. Çalışma arkadaşları şaşırsalar da durumu kabullenirler. Fakat bilmedikleri bir şey vardır. Shibata hamile değildir. Gerçekten bu dengesiz kadın karakterler için yaşıyorum. Onları okumak için yaşıyorum. Şimdi ikna edici görünmek için önünde dokuz aylık bir süreç vardır ve genç kadın çok geçmeden durumun gereklerini kendine kaptırıverir. Karnına doldurduğu havlular, bebeğin aylık gelişimini takip ettiği anne bebek uygulaması, aldığı kiloları vermek için kaydolduğu hamile aerobiği sınıfı çok geçmeden gerçekle yalan arasındaki çizgi incelmeye başlar. Shibata içindeki büyüyen yalnızlığıyla barışmak ile onun dayattığı gerçekliğe teslim olmak arasında bir seçim yapmalıdır. Osamu Dazai ödülünü kazanmış. Osamu Dazai'nin ne kendisinden ne de metinlerinden haz ederim. Ama yine de bir kadın kaleminden çıkması hasebiyle bence çok daha farklı bir deneyim yaşayacağımı düşünüyorum bu kitapla. Gelelim kurgu dışlarına. Dediğim gibi doktoraya birazcık hazırlanacağım. O yüzden de tabii ki sanki yüksek lisans tezi yazmamışımcasına Önce felsefe arke nedir'den başlamam gerekiyordu. Yani içimdeki imposter ele aldığı için kontrolü, hani felsefe ne demekti ya gibi bir yerden hazırlanmaya başladım. Ama sonra bakış açımı değiştirmeye karar verdim. Böyle çalışınca ben daha rahat hissediyorum sadece. O yüzden de e, Kübra bunu da hediye aldı bana. E, Selahattin Hilav'ın Felsefe El Kitabı. Bir kısmını okudum zaten. Bunu Aralık ayında bitireceklerimde de birazdan konuşacağız. Bugünkü videoda daha çekmeyi planlıyorum. Özlem böyle bir şey. E, Felsefe El kitabında felsefe tarihi anlatıyor Selahattin Hilav ama böyle hani Platon, işte Presokratikler, Descartes, Hegel, kelamcılar bunlar ne demiş gibi değil de daha çok böyle sorular üzerinden kuruyor ve o sorular da sanki bir yerde birbirine, yani belli bir problemin, presokratiklerle, doğa filozoflarıyla başlayan bir problemin günüm, yani günümüze değil tabii ki, çok daha öncesine, e, nerede bitiyor? Frankfurt Okulu'yla falan bitiyor. O zamana kadar nasıl ilerlemiş, işte İslam felsefesinde, Hume'da, aydınlanmada neler, ne şekillerde karşımıza çıkmış gibi, yani tümellere bağlanıyor falan tabii ki. Ama şöyle bir şey var, Selahattin Hilav çok e, eski bir felsefeyi anlatıyor ve e, yani biraz böyle hissediyorsunuz onu da okurken. Ama tabii ki bin dokuz yüz yirmi sekizde doğmuş, iki bin beşte aramızdan ayrılmış. Kendi zamanına göre çok önemli bir eserdir eminim ki. Sadece okurken onu hissediyorsunuz yani. Pro, eski problemlere eski bakış açılarıyla yaklaşıldığını. Ama zaten o kadar da olsun. Sadece Y K Y'deki on birinci baskısı bu metnin. O yüzden normal. Yine de böyle karıştırmak ve problemlerle daha tanışık olabilmek için güzel bir metin olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra e, sanat tarihinin sonu, bunu da Kübra'da görmüştüm yine. Hans Belting. Bu modernizmden sonra sanat tarihi. Yani gerçekten de ben sanat konusunda açıkçası, yani bir tartışma olduğunda herhangi bir yerde ne kanon olarak savunuyorsa ben aksini savunmaya eğilimliyim genelde. Ama kendi içimde bulunduğum konum biraz daha e, muhafazakar sanat konusunda. Yani postmodern sanat ne için? Yani bir şey için olmalı mı sanat? Tabii ki bunlar daha farklı tartışmalar ama yani bence bir sanat eserinin alımlayıcı üzerinde bir etkilenim yaratması için harici bir açıklamaya, işte kapitalizm çözümlemesine, böyle bir eserin yanında paragraflarca yazıya gerek olmamalı. Ben biraz daha böyle Kantçı, yüceden hissediyorum sanatı. Yani baktığımda ben ne olduğunu an, yani o kadar kelimeye ihtiyaç duymayı bırak, kelimelerin gerçekten de artık kullanışsız olduğu bir yerde olmam gerekiyor bence bir sanat eseri karşısında. O bir böyle ürkütücü bir güzelliğe sahip olması gerekiyor bence gerçekten de. Yani ürkütücü derken korku eserlerinden falan tabii ki bahsetmiyorum ama böyle sizden daha yüce gerçekten de bir şeyin varlığına temas edebildiğiniz onun aracılığıyla öyle hissettirmesi gerekiyor bence. O yüzden yani gerekiyor. Evet, benim fikrim olduğu için tabii ki bence gerekiyor. Tabii ki bunun dışındakiler sanat değildir gibi bir yerde değilim ama anlamıyorum. Yani benim sanattan anladığım şey bu. Bunu seviyorum, tercih ediyorum daha çok. O yüzden de biraz daha böyle modern sanatla ilgili, yani sanat felsefesi değil de daha çok estetik, hani nasıl kurulur o sanat deneyimi postmodern dönemde, biraz onu da merak ediyorum. Ama tabii ki buradaki her kitap buna hizmet etmiyor. Ama her kitabın içinde de bir şeyler bulabiliriz belki buna dair, bilmiyorum. Sonuçta sanat eseri kendisi de bu konuyla ilgili bir şey söylemese de kitabın kendisi de kurgu olsun, kurgu dışı olsun bence bir sanat eseri oluyor. Hans Belting, modernliğin, tarihin ve nihayet insanın sonunun ilan edildiği çağdaş zamanlarda modernlikten beri sanata yön vermiş olan sanat tarihinin de sona erdiğini öne sürüyor. Sanat tarihinin sonu sanatın ya da sanatla ilgilenen bilimin sona erdiğine değil, sanatta ve sanat tarihi söyleminde yerleşmiş bir geleneğin bittiğine işaret ediyor. Sanat tarihinin kurduğu çerçeveye sığmayan, çağdaş sanatın sonunda onu parçaladığını öne süren Belting, günümüzde sanat üzerine düşünmek ve yazmak için bambaşka bir yaklaşıma ihtiyaç olduğunu savunuyor. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrasında Avrupa ve Amerika'da modernizm ve avantgardın seyrini izleyerek çağdaş sanattaki gelişmelerin köklerini ve sonuçlarını irdeliyor. Yüksek, düşük kültür ayrımı, sanat eleştirisi karşısında sanat tarihi, modernizmin sanat tarihinde icat edilişi gibi meselelere eğiliyor. İçinden de bir alıntı var. Modernizmin mücadelesini verdiği tabulardan kurtuluş, sanat hiç kimseyi kışkırtmaz olduğundan beri değerini yitirdi. Modernizmin icadı olan burjuva karşıtı avantgardın meydan okuması, burjuvazinin çöküşüyle birlikte avantgard da düşmansız kaldığı için ortadan kalktı. Bir seçkinler kültürü imgesi etrafında yapılan tartışma, herkesin kendi seçimini yapabileceği bir kitle kültürü düzeyinde hükümsüzleşti. Daha da devam ediyor da burada tabii ki sanat tarihinin sonu, sanatın sonunun sonu, bu gibi kitaplar Hegel'in sanatın sonu tezine dayanıyor. Onu da bir ara çalışırız beraber çünkü romantizme de Hegel'e de biraz bakacağım. Özellikle estetik üzerinden. O zamanı geldiğinde konuşuruz onları. Bir diğer okuma yapmak istediğim şey de fenomenoloji ama ondan önce Yani zaten bu eril rasyoneliteyle bir derdi olan biri olarak e, tabii ki bunu da okumak istedim. Rasyonelitenin farklı yüzleri. Yani kafamdaki tez e, önerisi biraz rasyonalizmle uğraştığı için farklı bir yerden umarım. <laughs> O yüzden böyle rasyonalizm üzerine metinler de okumak istiyorum. E, bazıları da çevir, yani çok güzel metinler var ama hepsi çevrilmiyor ne yazık ki, ama çok güzel çevrilen metinler de var yine de. Rasyonelite, düşünce ve davranışların her yerde belirli ölçütler çerçevesinde değerlendirilebileceği, iyi tanımlanmış, insana dair evrensel bir olgu mudur? Yoksa rasyonel ve irrasyonel yalnızca kültürel yapıların bir ürünü müdür? Bu çalışma söz konusu iki seçeneğe bir alternatif sunuyor. Evrenselci tez, farklı zaman ve mekanlarda örneğini bulabileceğimiz sağlıklı insan akıl yürütmelerinin çeşitliliğini göz ardı eder. Üstelik sıklıkla Avrupa merkezci bir önyargı sergiler. Aşırı görecilik ise karşılıklı olarak anlaşılmaz evrenlerde olduğumuz sonucuna varma tehlikesiyle yüz yüze gelir. Çoğunlukla antik Yunan düşüncesinden miras aldığımız bazı kavramlar, özellikle doğa ve kültür, düz anlam ve metaforik anlam gibi ikilikler eleştirel olarak incelenmedikçe bahsettiğimiz problemler daha da derinleşir. Felsefeden bilişsel bilimlere birçok disiplinden beslenen bu kitap, rasyonel dediğimiz şeylerin heterojenliğine dair hem kadim, özellikle Yunan ve Çin, hem de modern toplumların bizlere neler öğretebileceğini araştırıyor. Ve bu da, ha bu öyle değil. Bu ikisi makale derlemesi. O yüzden çok önemli çünkü akademik yazıma da biraz e, geri dönmek istiyorum. Ben yüksek lisans yaparken de açıkçası akademik yazıma çok güvenmiyordum. Ama biliyorum tabii ki e, akademideki herkes, herkes değil ama genelde insanlar e, yeterli bulmaz yazdıklarını, ürettiklerini ve bence bu da iyi bir kaygı. Ama bir yerde tabii ki sizi demotive etmemesi gerekiyor, kitlememesi gerekiyor. Ben öyle bir yerden de biraz bırakmıştım. Ama geliştirilebilir şeyler bunlar. Yani kafada çok herhangi bir şey bence o kadar da büyütmeye gerek yok. Beden ve Anlam ilk kitabımız. Bu da hmm, Aysun Aydın'ın derlemesi. Bu da tabii ki böyle fenomenoloji ile ilgilenen insanların bedenin konumu. Sadece fenomenoloji de değil. Çünkü mesela içinde Putnam falan da var. Hani analitik felsefede de bedensellik ilginç bir şekilde. Spinoza var tabii ki. Kadın bedeni, beden, anlam, mekan. Bu gibi metinlerin olduğu bir derleme. Dediğim gibi yani özellikle bence yazıyı geliştirmek için akademik yazıyı akademik olarak iyi yazılmış makaleler okumak gerekiyor. Bunun için en iyi kaynak bence Y K Y'nin Cogito serisi ama başka metinlere de bakmak her zaman iyi olabilir. Bir diğeri de yine bir derleme olan Fenomenolojinin Geleceği, Sanem Hoca'nın ve Diler Ezgi Tarhan'ın derlediği. Bu da içinde Selami Varlık'ın, Zeynep Direk'in, Çiğdem Yazıcı'nın kendisi benim tez jürimdeydi yüksek lisansta. Yani Beauvoir'dan Merleau-Ponty'ye, Husserl'e tabii ki. İsmini çok bilmediğim başka filozoflara da değinerek güzel bir Özge Hoca'nın da içinde metni varmış bizim okulumuzda. Hoca kendisi eski okulumda. İşte sanat fenomenolojisi üzerine, Stiegler'in üzerine bir makale var Emre Şan'ın yazdığı, Emre Hoca'nın. Böyle iki tane de derleme almak istedim. Şimdilik aslında TÜYAP geliyor. Amacım kitap almamak. TÜYAP'tan. Almayacağım. Bu kadar bir kitap eklendi. Hatırladığım kadarıyla biz en son yeni kitaplar üzerine konuştuktan sonra kitaplığıma. Yine iyi, yine iyi. Bence yine iyi diye düşünüyorum. Çok güzel kitaplar basılıyor. Tereyağını okumak istiyorum tabii ki. Katarsis'i bu arada iade ettim. <laughs> Çünkü gerçekten Sarı Yüz'den sonra ve Sarı Yüz'den sonra video çekemedim bir daha. Bir lanet gibi çöktü üzerime. Ama Huang çok fazla üst üste okumak istemediğimi anladığım için Katarsis'i iade ettim. Bir de Sarı Yüz'de biraz kandırılmış gibi hissettiğim için emin de olamadım. Babil'i okuyacağım ama bir ara gerçekten. Onu da hatta Kübra ile beraber okuyacağız bu küçük kitap kulübümüzün devamında bir ara. Ama e, tereyağını da merak ediyorum. Yani tuhaf resimler Domingo'dan çıkmıştı galiba. Onu da indirmiştim İngilizcesini. Çevrildiğini görünce çok sevindim. Ama artık gerçekten de o hype'a güvenmiyorum. Ve elimde çok güzel kitaplar var. Yani lise sondan beri kitap biriktiriyorum. Ve elimde bu kadar güzel kitap varken de yeni o hype'lara gelip düşüp alıp o kitapları hayal kırıklığı yaşamak tam biraz yorulduğum için böyle biraz daha minik adımlarla ilerliyorum. Bir de şimdi zaten doktora meselesi de olduğu için kurgu dışı da çok okuyacağım. Çeviriyi verdiğim için ama bir süre çeviri almayacağım ve kurgu, kurgu dışı okuyacağım. Burada kurgu dışı özellikle okuduklarımı da konuşacağız. Aylık şeylerde kurguları da konuşacağız. Yine tek böyle Hyperion için muhtemelen tek bir inceleme videosu falan da çekerim. Çünkü özledim burayı gerçekten. Şimdi bu videoyu kapatıp yeni bir videoya başlıyorum. Orada da Aralık müfredatım. Kübra'dan görmüştüm bunu da. Bu başka bir Kübra. Soyadını unuttum ama bakacağım şimdi videoyu kapattıktan sonra. Ve defter ekosistemim üzerine iki video daha çekeceğim. Defterlerim şurada bekliyor hatta üzerine konuşulmayı. Ve çok fazla defter kullandım fark ettim. Her neyse çenem düştü, gerçekten özlemişim. Siz bu aralar hangi yeni kitapları merak ediyorsunuz? Çünkü ben Bir ara çıktım böyle İthaki'yi takip etmekten, Domingo'yu takip etmekten falan da çıktım açıkçası. Hani görmeyeyim, göz görmeyince gönül katlanır bir şekilde diye. Ama görüyoruz yani ve iştah geçmiyor, geçmiyor. Yeni kitaplara karşı iştahımız geçmiyor ama biraz daha kontrollü ilerlemeye çalışıyorum. Dediğim gibi, e, evet çok dağıldım <laughs> şu an. Video kapatmayı unutmuşum herhalde. E, kendinize çok çok iyi bakın. Siz neler yaptınız bu arada? İki aydır galiba video atmıyorum. Nasıl gitti? Ben özledim sizi biraz çünkü. Burayı özledim, konuşmayı özledim, bir şeyler üzerine. Yaşamayı özledim her şeyden önce çok fazla çünkü çeviri yapmam gerektiği için bir tık böyle yaşamayı askıya almışım gibi hissediyordum. Şimdi geri döndüm. Nefes almaya, normal nefes almaya devam edebiliriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.